Evet, bir chain rule uygulamasıyla beraberiz burada. Burada u fonksiyonunu bizden y'ye göre partial isteniyor. Burada independent variable'lar. Şurada gördüğüm adam bir de bu parantezin dışında. Şimdi partial'ını almak için elimizde iki tane implicit differentiation yapmamız gereken denklem var. Şimdi u fonksiyonunu x'in, y'nin ve v'nin, x'e, y'ye ve v'ye bağlı olarak görebilirim. X'e ve v'ye bağlı burada. Y'ye ve V'ye bağlı burada. Ve independent variable'ları x olacak, y olacak, Y, V de aynı zamanda y'ye bağlı şuradan. V aynı zamanda x'e bağlı. Bu branch diagram çizseniz böyle. Bir de şöyle de bir notasyon var. Şimdi burada yapacağımız şey U'nun chain rule'la şu ikisine göre fonksiyon gibi düşünürsek y'ye göre partial türevi için bu iki yolu takip edeceğim. Şuraya bir de x'i koyalım. Yani şuradan gidebilirim, bir de buradan. Şöyle aradığımız adam bu. Şuna A denklemi diyeyim. Şuna da B denklemi diyeyim. Bakalım onlarla nereye kadar gidebiliyoruz. A denkleminin y'ye göre partial'ını alıyorum burada. Sol tarafta x var. X ve y independent variable'larım. Onun için orası 0. Sağ tarafta 2 u. U'nun y'ye göre türevi. U'nun y'ye göre türevinden kastımız aslında şurada gördüğümüz adam. Onu hepsini yazmıyorum. Onu böyle yazıyorum. Artı 2 v. V'nin y'ye göre türevi. Bir de B denklemine bakalım. Sol tarafın türevi 1. Sağ tarafta chain rule yaptık. Şimdi bu iki denklemden şunu çekmek istiyorum. Şu sağ taraftakileri götürebiliyoruz şu an. Aşağıdakini v ile çarpayım. Değil mi? 2v ile çarpayım. Hatta eksi 2v ile <laughs> çarpayım. Böyle yazalım mesela. Şu yukarıdakini de aynı şekilde u ile mesela çarpalım. Böylece ikinci terimler birbirini götürür diyebilirim. Şimdi bu ikisini toplarsam şunlar birbirini götürecek. Şu ikileri de götürelim. Eksi v bölü kare eksi v kareymiş. Bizden bunu hangi noktada istiyordu? U'nun kök 2, V'nin de 1 olduğu yerde bunu hesaplamamız gerekiyor.
Dolayısıyla herkesi yerine koyuyoruz.